Bir de alınan sosyal yardımlar var. Faruk abi şimdi onları da hesapladı. altmış beş yaş aylığı onlardan e, en çok alınanı herhalde değil mi? altmış beş yaş aylığı.
Bu arada şu en düşük memur emeklisi maaşında Çığıl şimdi beni uyardı da
Hı, ben de sizi uyaracağım. Memur, memur emeklisi şurada benim bir kafa karıştı.
yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira değil, yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira, yedi yüz altmış iki lira değil,
yirmi iki bin
altı yüz yetmiş iki liraymış.
altı yüz yetmiş iki. Meftun duydun.
En düşük memur emeklisi maaşı yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira.
Tamam. Bir daha söyleyelim. En düşük memur emeklisi maaşı üniversite mezunu yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira.
Evet, sen şimdi e, evet.
altmış beş yaş aylığı beş bin üç yüz doksan lira, evde bakım desteği on bir bin yedi yüz iki lira, kronik hastalık yardımı yine on bir bin yedi yüz iki lira, engelli yakına aylığı dört bin üç yüz iki lira, yüzde kırk yüzde altmış dokuz arası engelli olan vatandaşlarımız için dört bin üç yüz iki lira, yüzde yetmiş üzeri e, engelli olan vatandaşlarımız için verilecek.
Bu arada sen okurken birebir alt yazıya yansıtıyorlar falan.
Meftun'la çalışıyorum ben.
Evet. Ben de onu takip ediyorum.
Sosyal yardım, oradan niye onu söylüyor? <laughs> Ee, sosyal yardım yüzde yetmiş üzeri engelliler için altı bin dört yüz elli dört lira. Meftun gözleri üzerinde, ona göre devam ediyorum. <laughs> Sos, oh, grafik de geldi. Ee, sosyal e, ekonomik destekler okul öncesi beş bin beş yüz elli sekiz lira, ilk öğretim sekiz bin üç yüz otuz yedi lira. Bunu biraz açar mısınız? Orta öğretim sekiz bin sekiz yüz doksan üç, yüksek öğretimde söyleyeyim on bin lira.
Şöyle,
Yani nasıl aileleri bir bilgilendirelim bununla ilgili.
şimdi e, ihtiyaç sahibi ailelere Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu sosyal ekonomik destekler yapıyor. Sizin bir çocuğunuz var, ilk öğretime gidiyor.
Hı hı.
İşte o çocuk sayısına göre size bu parayı aylık olarak ödüyorlar. Her çocuk için anneye ödeniyor.
Her çocuk için.
Evet, anneye ödeniyor. Siz o çocuğun ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz.